DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Zeynep Yiğit. Bugün yedi Kasım Pazartesi haftanın ilk işlem gününde sizlerle birlikteyiz. Beste Hanım'la beraber hatta bütün piyasayı değerlendirmeye çalışıyoruz, çalışacağız diyelim. Merhabalar Beste Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, Zeynep Hanım. Çok iyiyim, çok teşekkür ederim.
Merhabalar Zeynep Hanım, çok iyiyim, çok teşekkür ederim.
Çok önemli bir haftadayız.
Çok önemli bir haftadayız.
Kesinlikle.
Değerlendirelim.
Kesinlikle. Öncelikle başlayalım hemen isterseniz. Şimdi bu hafta e, öncelikle yarın A B D tarafında biliyorsunuz ki ara seçim var. Ara seçimin akabinde e, Perşembe günü biz A B D tarafından e, F E D enflasyonunu alacağız. Yıllık bazda yüzde sekize düşmesi bekleniyor enflasyonun ama geçtiğimiz ay bizim yine enflasyonda beklenti üzerinde bir rakam almamızla karşılaşmıştık ve kripto paralara birazcık yatay, hadi zayıf seyrinde yol açmasına sebep olmuştu diyelim. Siz önceki yayınlarımızda söylemiştiniz bizlere yüzde sekiz nokta işte birin veya ikinin üzerinde gelmesini bekliyorum diye açıklamalarda bulunmuştunuz. Bu açıklamalarınız devam ediyor mu? Yani yine beklenti üzeri mi bekliyorsunuz veriyi?
Beklentinin nasıl şekilleneceği benim için Amerika'nın tarım dışı istihdamı çok önemliydi.
Beklentinin nasıl şekilleneceği benim için Amerika'nın tarım dışı istihdamı çok önemliydi.
Oradan ne çıkacağı kritik, çıkacağı kritik.
Oradan ne çıktı? iki yüz bin bekleniyordu, iki yüz altmış bir bin, geldi.
iki yüz bin bekleniyordu, iki yüz altmış bir bin geldi.
Ama şu anda genel verilere bakarken nitelik mi, nicelik mi, nicelik mi kısmına çok ciddi bakmamız gerekiyor.
Ama şu anda genel verilere bakarken nitelik mi kısmına çok ciddi bakmamız gerekiyor. Ve Amerika'nın tarım dışı istihdamla baktığımızda altmış bir binlik bir fazlalık var beklentinin
Ve Amerika'nın tarım dışı istihdamla baktığımızda altmış bir binlik bir fazlalık var beklentinin üzerinde ama yarı zamanlı işlerde artış olduğu görülüyor. Yani bu aslında o istenildiği gibi böyle nitelikli harika bir iş raporu değil. Aynı zamanda durum böyle olunca ben sekiz virgül sekize kadar gerileme gene de beklemiyorum.
gerileme gene de beklemiyorum. Çünkü e, aranan işler, Eylül ayında dört milyon kişinin iş değiştirmiş olması, insanlar ne zaman iş değiştirebilirler?
Çünkü e, aranan işler ayında dört Eylül ayında dört
Ancak inandıkları zaman değiştirebilirler. Ama enflasyonun Powell'ın iki Kasım'daki toplantısında söylediği iki üç tane nokta vardı. Bir tanesi e, bu konaklama, gayrimenkulün enflasyonu, bir tanesi istihdamın enflasyonu. Bunları aşağı çekeceğim ki istediğim enflasyon rakamına, o altın enflasyona çekebileyim diye. Baktığımızda bir tarafta bu konaklama, konut enflasyonu aslında yavaşladı. Kiraların enflasyonu yavaşladığını görüyoruz. E, mortgage faizleri de artmış. Belli ki orada iyi bir iyi bir süreç tutturmayı başarmış.
iyi bir süreç tutturmayı başarmış.
Ama, Ama istihdam tarafı e, orası pozitif gelince burası o kadar negatif olmamaya başladı.
Ama istihdam tarafı e, orası pozitif gelince
E, iki yüz altmış bir binin de yarısından daha fazlası e, yarı zamanlı olunca sekiz virgül bir, sekiz virgül ikili seviyelerde ben aynı kalması veya çok daha az düşmesi taraftarıyım ama e, Fed'in mesela Powell çok şahin konuştu denildi ama bana göre şahin değil. Evet, bir piyasada düşme yaşattı ama çok da şahin değildi. Hani hiçbir yere dokunmak istemeyen, bana göre şahinin dışında nötrdü.
Ve nitekim hafta sonu madem ki çok şahindi, faizleri arttırdı, Aralık ayında patladı, patlatacaklar tekrar diye. O zaman nasıl oluyor da biz yirmi bir bin dört yüzlere çıkıldı? O gel gel değildi. O zaten oradaki bakiyeyi almak için gidiyordu. Ayının bittiğine ben ne zaman inanırım? yirmi iki bin sekiz yüze yirmi üç bin dört yüzlü seviyelerin gelmesi. Yani bana göre çok uzunca bir süredir piyasa artık bu enflasyona alıştığı için Zeynep Hanım alıyor veriyi, hazmediyor, kendini geri topluyor.
Hı hı.
Alıyor veriyi, hazmediyor, geri topluyor. Ve ben artık bu işte sona gelindiğini düşünüyorum. Enflasyon önemli. Enflasyon, istihdam ve bu enerji fiyatlarını da şey yapıyorum. Mesela enerji e, baktığınızda borsaya enerji şirketlerinin yaptığı açıklamalara baktığında üçüncü çeyrekte geçtiğimiz çeyreklere göre çok iyi kar elde ettikleri görülüyor. O nedenle enerji, gıda, konak bunların hepsini birleştirip bir şey yapmak lazım. sekiz değil ama bir lokma düşeceğine inancım bu verilerle artık perçinlenmeye başladı diyebilirim.
Hı hı. Ee, peki biraz önce de söylediniz aslında bizlere. Ee, Bitcoin ve diğer kripto paralar tarafında biz hafta sonu itibariyle yirmi bir bin dört yüz seksendi sanırım, yanlış hatır-, hatırlamıyorsam, o seviyeleri gördük. Ee, yani enflasyonun bir miktar düşmesi ama yüzde sekize gelmemesi, mesela yüzde sekiz nokta bir gelmesi bizler için yine aynı süreci mi yaşamamıza işaret oluyor? Çünkü hani piyasanın bir nebze de olsa algısı bozuldu diyebilir miyiz? Yüz-, yani, e, dün, geçen günkü faiz kararının ardından biliyorsunuz ki Bitcoin ve kripto paralarda çok büyük düşüşler gözlemlenmedi. Hatta yirmi bir, yirmi bin doların üzerinde fiyatlamasını sürdürmüştü. Tekrardan bir miktar düşüşte sonradan alımlarla gerçekleşti, yani alımlarla beraber toparlama mı gerçekleştirecek diyorsunuz?
Ben onu düşünüyorum çünkü şöyle bir şey var, artık bu onunda gelecek olan veriden sonra o kadar fazla allak bullak edecek bir veri Aralık'taki F E D toplantısına kadar yok. Ve bu F E D baskısı kalktığındaki ilk on beş günde genelde piyasa yükseliyor. Ve e, şu anda mesela baktığımızda Dünya Kupası'na da yaklaşıyoruz. Birkaç tane konu var. Google Pay'in e, Solana'ya yaklaşması, Meta'nın e, altyapı olarak Polygon'u seçmesi, e, Twitter'ın Doge e, tokenlarından bahsedilmesi falan. Ben şunu gözlemledim e, geçtiğimiz haftalarda gelen verilere ve makale baktığımızda. Dünyada biz Web ikideyiz. Yani biz böyle internette oturuyoruz, araştırıyoruz, bir şeyler, bir içerik üretiyoruz. Bir de Web üçten bahsediliyor. Apple'ın C E O'su Tim Cook bile bunu söyledi. Metaverse ve Web üç biraz fazla uzakta. İnsanları kendi avatarlarını yaratıp kendi duygusal dünyalarını çok katmadan bir avatar üzerinden istedikleri dükkana gitmek kesecek mi diye sordu. Yani şu anda Metaverse'ün Hiçbir şey bilmeyen bir insana reklamı böyle yapılıyor. Bir avatarın olacak, gireceksin, edeceksin falan.
Evet.
Ama çok uzak. Normal bir insanın önce bir cüzdan kullanımı, güvenlik, bir kripto almasına alışması lazım ki Web üç sıfıra pozitif geçsin. Bize şunu gösteriyor bu dünya kripto ile normal insanın teması. Web iki ile Web üç arasında bir yerde bir durak daha olmalı. O yüzden Meta Polygon'a gitti, Twitter Doge'a gidiyor. Ve bunlardan ikisinden bir tanesi kazanacak. Yani Instagram'da insanlar N F T mintlemeyi tercih edecekler mi?
Evet.
O çok teknolojik mi gelecek? Yoksa Twitter'da Doge üzerinden bahşiş vermek daha mı kolay gelecek? Ben Elon Musk'ın bu konuda daha e, kârda olacağını düşünüyorum. Çünkü Meta'nın genel gidişatının o kadar kaliteli gittiğini düşünmüyorum. Apple'a baktığımızda da Apple mesela ben Apple Pay ile N F T pazarından yüzde otuz daha fazla para kazan, para fiyatı arttırarak satarım demişti. O da N F T neredeyse çok ciddi çakılmış, çakılmasına neden olmuştu aşağıda.
Evet.
O nedenle bu artık kripto yavaş yavaş bu gibi adımlarla, mesela geçtiğimiz hafta Wallet Connect diye bir proje ortaya çıktı ve on iki buçuk milyon dolarlık bir e, finansman topladılar. İçinde Uniswap var, Coinbase var, alanlar var, satanlar var, Shopify var. Yani normal bir tüketicinin bir şey alıp sattığı şirketler de Wallet Connect'e giriyorlar. Bu ne demek oluyor? Ne dedik biraz önce? Farklı farklı cüzdanlarla farklı farklı şeyler yapmamızı sağlıyor kripto. Ama bu X bir kullanıcıyı korkutuyor.
Hı hı.
Çünkü siz bugün yapay zekayı Türk Hava Yolları'ndan bir e, uçak bileti alırken de kullanıyorsunuz. Sadece Türk Hava Yolları öyle bir düzenek ve öyle bir güvenlik ağı kurmuş ki sizin sadece T C'niz ve sizin sadece verdiğiniz kadarıyla açığa çıkıyorsunuz. Eğer bu şeye dikkat edilmezse güvenlik ağları oluşur diye tedirginlikler var ve kriptonun en önemli şeylerinden bir tanesi güvenlik ağları. Solana hacklenince, Gala hacklenince, ki Gala Games çok ciddi bir proje olmasına rağmen geçtiğimiz günlerde tekrar hacklendi. Köprüler güvensiz. O nedenle şu anda dünyadaki bütün haberler bize normal bir tüketiciyle kripto dünyasının daha yakınlaşmasını sağlayacak, daha kolaylaştıracak arayüzlerin ortaya çıktığını gösteriyor. Bu işi nereden anlıyoruz? Binance'in C E O'suyla F T X'in tokenları arasında sıkıntı oldu ve Alameda Research'te dedi ki ben yirmi iki dolara istediğini elinden alırım senin istediğin dedi. Yani artık şimdi D E X'ler ve normal C F I dediğimiz daha merkezi belli, sahibi belli borsalarda birbirine girmiyor. Çünkü burada bir kapış başladı.
Evet.
Normal insanların kriptoya çekme yarışı başladı. Bu da ayının artık sonuna geldiğimizi gösteriyor. Biraz fazla teknikleşmiş olabiliriz bu söylediklerimiz ama Türkçesiyle Web iki ile Web üç arasında bir durak oldu ve bu durak ya Twitter'ın Doge'unu kullanacak ya Meta'nın Matic'ini kullanacak ve ortada insanlar cüzdanları basitleştirerek X bir insanın anlamasını sağlayarak oradan insan çekecekler ve artık bir trilyon doların üzerinde bir market cap'teyiz ve ayı sezonundayız ve değişik değişik tokenların hareketlendiğini görüyoruz.
Evet.
O nedenle güzel bir süreç var ve en önemlisi bence kriptocuların dikkat etmesi gereken en önemli şey seçim sonrasında rahatlayan dünyada Dünya Kupası geliyor. Bugün Super Bowl'u on beş milyon kişi izliyor, Dünya Kupası'nı üç milyar kişi izliyor. Algo ve Chiliz'de önemli bir açıklama olursa, yani bugün Algo ve Chiliz alanlar dört ila altı hafta ellerinde tutarlarsa ciddi bir bakiyelerinde artış olacağı haberleri çıkmaya başladı. Çünkü çok fazla insan bunlar sonuçta spor odaklı, yani spor demeyeyim ama fun tokenlar olarak karşımıza çıkanlar ve bu kadar çok bizim normal insan olarak hayatımızı etkileyen verilerle, olaylarla kriptonun bağdaştırılması ayı sezonunun bitmek üzere olduğunu gösteriyor. Çok güzel alım fırsatlarının olduğunu gösteriyor. Ama burada kriptoları asıl pardon, kriptoları asıl güçlendirecek şey seçimler olacak.
Hı hı. A B D'nin seçiminden sonra e, diyorsunuz değil mi siz?
Aynen öyle. Evet. Çünkü neden? Ee, bu Amerikan borsalarıyla biliyorsunuz koreleydi.
Evet.
Özellikle Nasdaq önemli. Ve bugün yapılan bütün açıklamalar şunu söylüyor. Teknoloji hisselerinde kötü geldi demek bir resesyon demek değil. Enflasyonun düşmesini beklemek için illa bir resesyona ihtiyaç yok lafları oldu. Yani illa bir resesyon beklenmiyor. O ihtimal masadan kalkmak üzere. Amerikan seçimlerine gidilirken Cumhuriyetçi Trump'ın attığı kötü adımlar, ay ne kadar çok, ne kadar çok arkadan telefonum çaldı ve no'ya basmak zorunda kaldım. Duyuyor musunuz Zeynep Hanım beni?
Duyuyorum, duyuyorum.
Ha, tamam. Trump o kadar kötü bir liderlik yaptı ki e, sonra ne oldu? Bir anda kongre dediğimiz, Amerika'nın kongresi bizden farklı çalışır. Senato ve Temsilciler Meclisi vardır. Şu anda Senato'yu demokratlar kaybetmemiş olsalar bile bu ana kadar nasıl geldi? Kongre demokrattı, başkan da demokrattı. Yani istediği vergiyi, etkiyi bilmem neyi getirebiliyordu. Amerikan borsası her şeyin bir güçte toplandığı süreçleri sevmez. Sevmediği için de bölünmüş bir bölünmüş bir kongre, yani senato demokratlarda kalsın, temsilciler meclisi cumhuriyetçilerin olsun, başkan da hadi demokrat olsun. Bu Amerikan borsalarının ralliye çıkması için en iyi senaryodur. İkinci en iyi senaryo toplam kongrenin cumhuriyetçi olması, başkanın demokrat olmasıdır. Demokratlar ara seçimlerin hiçbirinde iki e, önemli mertebeyi tutarak geçememişler. O nedenle yarınki seçimlerden kongrede, senatonun veya temsilciler meclisindeki temsilciler meclisi daha faydalı. Temsilciler meclisi olduğu ne?
Cumhuriyetçiler kazandığı anda bu ortaya çıkıyor. Nevada, Georgia ve Pennsylvania belli olacak. Olduğu anda kriptolarda hareketlilik olacak. Çünkü S and P beş yüzün aldığı hareketliliği Nasdaq altına alacak.
Hı hı.
Nasdaq'ta kriptoları hareketlendirecek. Ardından da değerli metallerde rally bekleyen taraftanım ama kripto için güzel bir dönemeçteyiz. Hele bir de enflasyon sekiz bir, sekiz gibi bir şey gelirse, ki ben sekiz bire biraz daha yakınım, böyle hani çok da hayalperest olmamak lazım.
Hı hı.
İnşallah da yanılıyorumdur. E, çünkü ben bu dönemlerde, bu kadar karışık veri ve data dönemlerinde çok fazla elimdeki malı bozan bir insan değilim. Alsat için çok fazla riskli. O nedenle bekletirim. Düştüğünde tekrar toplama yaparım. Yani mesela elimde Doge'um vardır, on yedi sentten çıkarım ama sonra giderim on birden alırım.
Hı hı.
Ama on üç, on üç yedi yüz, on üç üç yüz arasına giderken ay bir dakika dur şuradaki üç kuruştan kâr edeyim değilim. Çünkü bu sizin uzun vadeli stratejinizi de bozuyor. O nedenle bu seçimler çok çok önemli ve bence kripto lehine, cumhuriyetçiler lehine ve değerli metaller lehine faydalı olacak bir seçime doğru gidiyoruz.
Hı hı. Peki şimdi Amerika'yı konuştuk Beste Hanım ama bugün Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın da bir konuşması var, basın toplantısı var.
Evet.
Ve hani kripto, kripto paralarla alakalı, özellikle de stable coinlerle alakalı bir açıklama yapması bekleniyor piyasa tarafından. Sizce pozitif açıklamalar gelecek mi bugün başkan tarafından?
Ben pozitif açıklamaların çok geleceğini düşünmüyorum. Çünkü e, McKinsey, Morgan Stanley falan böyle bir sürü şey Avrupa'nın ve İngiltere'yi içine alan o, o bölümün çok daha çabuk resesyona gireceğini söylüyor. Ancak şöyle bir şey yapmak için stabil coinlerle ilgili maksimum konuşabileceği bir regülasyon var. O da zaten çok daha erken, çok daha bebek adımlarında. E, ben şeye de çok gülmüştüm. E, bizim e, Hazine Bakanımız Nebati kriptoda sona geldik demişti de ben de merak etmiştim kriptonun bundan haberi var mı diye, Türkiye'de regülasyon yapılıyormuş diye çok gülmüştüm şeye o defa. E, ben stabil coinlerle ilgili hani regüle edilmeli, revize edilmeli deme diyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yine enflasyonla ilgili, enflasyondan çok Avrupa biraz daha çekirdek enflasyona bakıyor. Çünkü çekirdek enflasyonda gıda ve enerji çıkartıyorsunuz ve tam böyle size ham bir şey kalıyor ya.
Hı hı.
O nedenle hani daha çok onun üzerine gideceğini, stabil coinlerle ilgili de maksimum maksimum regülasyon yapacağını söyleyebilir. Genel olarak platformlar üzerinden bir konuşma olabilir. Yani stabil coinlerdense bu stabil coinlerin hangi platformlarda konuşulacağına dair veya kullanılacağına dair, ama Lagarde çok çok öyle bir bir lider değil yani.
Hı hı.
Lagarde daha gelenekselde kalmayı seven bir lider diye düşünüyorum. O nedenle çok bir şey etkileyeceğini düşünmüyorum ki Avrupa'nın şu an gündeminde yani güçlü eurosu bile yok.
Yani stabil coinler gerçekten şey değil. Ha belki bir dijital euro mu gelebilir hani stabil coin'e bir alternatif olarak diyeceğim ama bu konuşmanın gündeminde ben daha çok enflasyon olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Bakalım ne çıkacak.
Evet. Ee, peki bir şey daha sormak istiyorum. Biraz önce söylediğiniz bir kelimeye istinaden e, soracağım bunu da. Emtia tarafında, yani değerli metaller tarafında rally bekleyen taraftanım demiştiniz.
Hı. Evet.
Şimdi bunu ne zaman e, olmasını gerçek gerçekleşeceğini düşünüyorsunuz ve hani mesela geçtiğimiz hafta, hatta hafta sonu gümüşte mesela yüzde yedilik neredeyse bir artış yaşandı yine ve yirmi bir dolar sınırına yine e, geldi ve ons altın tarafında da bin altı yüz yetmiş iki dolardan bugüne başladığını gördük.
Evet. Evet.
Yani evet, bir baskı söz konusu, yine düşüş eğilimindeler ama yukarı yönlü hareketler için bizi ne bekliyor? Neyi beklememiz gerekiyor ve ne zaman olabilir bunlar?
Ben on beş Kasım geldiğinde artık resmen e, altının onsunun bin yedi yüzün üzerine çıktı, çıkacağını düşünüyorum ama önce bir enflasyonu atlatmamız lazım. E, enflasyonda da pozitif bir duruş eğer sergileyebilirse önce altınla kriptonun benzer şekillerde hareket edeceğini düşünüyorum. Çünkü hatırlarsanız Bank of America'da geçtiğimiz haftalarda altına korele olduğu için çok etkili ve pozitif olacağını söylemişti. Orada böyle bir ufak hareketlilik oldu. Sadece kriptoda şu beni merak ediyorum, o gerçekleşecek mi diye. Belli elinde çok ciddi mal tutan şirketlerin, venture capital veya yatırım fonlarının e, ellerindeki Bitcoin'i Ethereum'a çevirme ihtimalleriyle ilgili makaleler yayınlanmaya başladı. Yani yüz otuz bin Bitcoin tutan birisi üç nokta doksan dört milyon Ethereum tutabilecek o parayla, hani ona mı geçsin diye. Ve Vitalik Buterin'den de bir yol haritası ciddi anlamda yavaş yavaş oluşmaya başladı. Çünkü post, P O V'dan P O S'a geçildi ama çok arada kaldı.
Evet.
Ama eski Ethereum'da kalan da var. E işte madenciler için önemli dönüm noktaları var. O nedenle Ethereum'un birazcık daha, ki baktığınızda dominanslara bakmak lazım.
Hı hı.
Bitcoin ve Ethereum dominansının düşüyor olması, özellikle enflasyon arasında da düşerlerse e, gerçekten pozitif olarak altcoin marketine yansır. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Seçimde eğer ki kongre bölünürse, ki bölünecek, ve dolar endeksindeki bu yılın zirvesi yüz on dört bin olarak artık ortaya çıkarsa, çünkü seçimler aslında bir, bir şeyleri böyle başlatacak şeyini de gösterir, yani gerilim mi başlatacak, istikrar mı yaratacak diye. Eğer yüz on dört bin zirve olarak olursa yüz on dört binden aşağı iner. Şu anda bile dolar endeksi düşük. Bu da e, tahvil faizlerini dört on altıda olan tahvil faizlerini dördün altına, oradan üç doksana çekebilirse işte o zaman biz ayı sezonunun en iyi rallilerinden birini görebiliriz ve Aralık ayında da bir de bir fren olsa iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde artık resmen yirmi sentlik Doge, bin yedi yüz dolarlık Ethereum, yirmi dört bin sekiz yüze gelmiş bir Bitcoin görme ihtimalimiz çok yüksek. Ama şu arasını ben ilginç bir şekilde veriler lehine olmasa bile pozitif geçeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Ee, peki Beste Hanım, dilerseniz son olarak da e, yurt içini biraz değerlendirelim.
Hı.
Çünkü Borsa İstanbul'da gerçekten çok ciddi bir ralli yaşanıyor. E, günden güne e, artmaya devam ediyor hisselerin değerleri. Onun haricinde de dolar T L paritesi var. Dolar T L paritesi de gelen verilerin neticesinde aslında çok bir hareketlilik yaşamıyor. Yatay bir kanalda fiyatlanıyor. Halen on sekiz altmışta fiyatlamasını sürdürüyor. Yani ben mesela e, uzman kişilerin yorumlarını okuduğum zaman işte Aralık ayında ya da Kasım'ın ortasına doğru hani on dokuz T L'yi göreceğimizi düşünüyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ben aralığın yirmisine kadar çok ciddi bir sıçrama olacağını düşünüyorum. Ama bu istekli bir sıçrama değil. Bugün ithalat ihracat dengesine baktığımız zaman zaten bir ithalatçıya doların maliyeti yirmi nokta dokuz. O yüzden zaten hani orada. Ama bunlar maskelenen, mantolanan veriler. Ve dediğim gibi bu tamamen artık ellerinde bir şey kalmayacak. Bir günde nasıl biz sekizden on sekize çılgın gibi gidildi? Bence on sekiz altmıştan yirmi buçuklara da deli gibi gidilecek.
Hı hı.
K K M'lerin bu kadar artmasının nedeni ve K K M'nin bu kadar P R'ını, reklamını yapılmasının nedeni ne olursa olsun sizin bir kar elde edebilmeniz için doksan bir gün o paranın minimum orada kalıyor olması. Ve ne oluyor? O kadar güçlü trilyonlar var ki orada. Düşünün o oraya kilitlenmiş. Ama normalde olsa belki o trilyonları tutan insanlar daha fazla alım satım yapacaktı ve bugün on sekiz altmışta tutmak zor olacaktı.
Hı hı.
Aslında K K M hükümetin işini son derece kolaylaştıran bir şey. Ve diğer taraftan turizm verileri, yurt dışından gelen döviz gibi kalemlerin artıyor olması hükümetin o, o rakamı on sekiz altmışta tutmasını da son derece kolaylaştırıyor. Şu anda zaten ne desek dolar endeksi düşmüş düşmüyor. Dolar endeksi çıkıyor çıkmıyor. Tahvil faizleri çıkıyor olmuyor. F E D faiz arttırıyor olmuyor. Yani bizim gibi gelişmekte olan bir ülkenin mümkünatı yok. Bana göre dövizden, altından, çünkü gram altın da bin liraya çakıldı kaldı.
Evet.
Hiç kimse bir şey yapamıyor. Euro desen on sekiz on yedi on sekiz kırk dokuz arasında gidiyor geliyor. Böyle olunca bence insanlar baktılar ralli, borsa rallisi de var. Ki sonuçta siz bugün X bir, X bir e, hisseye girin, bir milyon dolarınız olsun. Siz girmeye başlayın, o zaten kendi içinde artıyor. Hiç kimse bize garanti veremez ki tamam bankacılık hisseleri güzel artıyor ediyor veya işte al e, emri verilen işte perakende devleri var, enerji şirketleri var bilmem ne. Bunların hiçbirisinin ben gerçek anlamda arttığını düşünmüyorum ama hiç kimse bir şey kazanamadığı için ve bu borsada bir havuz olduğu için bu havuz borsanın lehine çalışıyor şu anda. dört bin iki yüzü aştı, ardından dört bin üç yüz elli vardı direnç olarak ona çalışıyor ve dört bin beş yüze kadar yer var. Aşağıda da üç bin dokuz yüz üç bin sekiz yüz elli gibi dar bir direnç destek noktaları var. Yani O nedenle gerçekten e, borsa anlamında e, enflasyon ne kadar artıyorsa borsanın da o kadar arttığını görüyoruz ve diğerlerinden alamadığı karları yabancı görünümü altında e, şirketlerin borsayı yükselterek fonladığını görüyorum. Yani başka da hiçbir şey de yok ya. Ve ben bunun böyle artacağı belliydi.
Hı hı.
Çünkü hiçbir yerden artış olmuyordu.
Evet.
Göreceğiz ilerleyen günlerde.
Tamamdır o zaman. Yani benim bugünlük sormak istediklerim bu kadardı Beste Hanım. Çünkü bütün piyasayı değerlendirdiğimizi düşünüyorum sizin vermiş olduğunuz değerli bilgiler eşliğinde.
Evet, daha fazla bir şey kalmadı.
Evet, kesinlikle. Söylemek istediğiniz son birkaç e, cümleniz varsa buyurun isterseniz, ardından sonlandıralım.
Bana göre şu anda işlemlerinize lütfen acele etmeyin. Verileri iyi e, bakın. Nitelik, nicelik farkına mutlaka dikkat edin ve panik satışlardan uzak durun diyebilirim. Sonuç olarak hiçbir yatırım aracı sonsuza kadar düşmeyeceği için e, biraz beklemek e, karlı olabilir bu dönemde.
Hı hı. Çok teşekkür ederim tekrardan. Ee, bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.